حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا.
Bu çağ çok farklı bir çağ. Her şeyde has safhaya gelen, sınırsız bir şekilde yaşamaya çalışan insanların yaşamış olduğu bir çağ. Ve biz bu çağda diyoruz ki ne? İffetli kalabilelim. Aman aman iffetimize, namusumuza, şerefimize, haysiyetimize dikkat edelim. Bu kelimeleri kullanabiliyoruz. Bakın bir tane dedemiz doksan küsür yaşında kendi aile efradında var olan torununda yan-, görmüş olduğu yanlışlıkları bir mektuba döküyor. Mektupta öyle şeylerden bahsediyor ki aslında bu bizim kendi bir nevi dışa vurumumuz, içimizde var olan şeyleri bir nevi dışa aktarımımızdır. O dede doksan yaşında kendi torununa yazmış olduğu mektupta diyor ki, sevgili kızım, seni yarı çıplak halde görmek beni kahrediyor. Uykularımı kaçırdın, her gece başımı iki elimin arasına alıp içinden çıkılmaz düşüncelere dalıyor. Kendini toparladığında, toparladığımda ise ellerimi kaldırıp, Ya Rabbi, canımı al da bu kahredici görüntüleri seyretme mahkumi, mahkumiyetinden kurtulayım diye yalvarıyorum. Fakat duam kabul olmadı. Dünyada daha çekeceğim ızdırap varmış. Bütün bunlar bir tarafa, asıl ahireti düşünüyorum. Bütün bunlar bir tarafa, asıl ahireti düşünüyorum. Nasıl Allah Resulü'nün huzuruna varıp da bunlar benim ailemdendir diye diyebilirim. Nasıl Allah Resulü'nün huzuruna varıp da şunlar şunlar benim aile efradımdır diyebilirim. Dünyasını yıktınız dedenizin, ahiretini de mahvettiniz. Bu bizim toplumumuzda olan ve yaşanan bir hadise.